Yılın ilk testine hoş geldiniz. Bugün Renault Megane E-Tech Esprit Alpine ile birlikteyiz. Bu videoda otomobilin dışını, içini ve sürüşünü inceleyeceğiz ve tabii ki her zaman yaptığımız gibi 0-100'ünü de ölçeceğiz. Hadi gelin dış tasarımından başlayalım ve ondan sonra da içine geçip sonra sürüşümüze başlayalım. Biliyorsunuz zaten bu otomobil 2023 yılında, 2022-23 yılında Türkiye'ye gelmişti. O senelerde geldiğinde çok olay olmuştu çünkü bu otomobil ısı pompası olmadan gelmişti. Ama artık ısı pompasıyla birlikte geliyor ve tabii ki buna ek olarak da bu görmüş olduğunuz Esprit Alpine paketiyle de bu otomobili artık satın alabiliyorsunuz. Esprit Alpine paketiyle Tekno paketi arasındaki farkları birlikte inceleyeceğiz. Önce tabii ki dış dizayndan başlayalım. Aslında dış dizaynında herhangi bir değişiklik olmadı. İlk geldiği günden beri aynı. Şurada gündüz ledlerimiz var. Şurada da kayar sinyallerimiz var. Burası Renault logolu, kapalı, herhangi bir giriş veya çıkışı yok. Tamamen sade bir ön tampon tasarımı var. Şöyle yana geldiğimizde şurada bakın aktif bir hava girişimiz var. İçin. Yana geldiğimiz zaman aslında otomobilin Esprit Alpine olduğunu hemen ilk bakışta bakın şurada görebiliyorsunuz. Esprit Alpine logoları hem bu çamurlukta hem de öbür çamurlukta. Ön camda da Fransızların horoz amblemi burada başladı. Jantlarımız çok güzel. Gerçekten dışarıdan çok güzel duruyor. Bu pakete özel 20 inç Speedway adında elmas kesimli bir jant var üstünde. 215-45. Yani 20 inç jant olması gerçekten sürüş konforunu kötü anlamda etkilememiş. Onu da sürüş esnasında anlatacağım. Şöyle kapı altlarındaki şu bölüm plastik. Bakın şöyle sert bir plastik. Otomobilin boyutlarına geldiğimizde otomobilin boyutu 4.2 metre. Yani aslında küçük gözüküyor ama 4.2 metre bir boyutu var. Arkada görmüş olduğunuz çamurluk ince, küçük bir çamurluğu var. O da otomobilin aslında daha böyle küçük görünmesine sebep oluyor ama otomobilin boyutu 4.2 metre. Bakın burada da şarj portumuz var. AC ve DC olarak şarj edebileceğiniz portu sağ çamurluğun üstüne koymuşlar. Bunu ben burada olmasını pek tercih etmiyorum. Ya arka tarafta, arka çamurlukta veya öbür taraftaki çamurlukta olmasını tercih ediyorum. Yani ön tarafta olması benim tercihim olmaz. Bazıları ön tampona koyuyor. Yani ben yine arkalarda olmasını tercih ederdim. Şöyle arkaya geldiğimizde de yine bakın burada da E-Tech logomuz her zaman olduğu yerde. Arka stoplarımız 3 boyutlu derinlikli bir stop. Bakın şöyle göstereyim. 3 boyutlu bir görsel sunuyor bize. Bagajımıza da bir göz atalım. Şuradan açtığımızda elektrikli bir bagaj kapağımız yok. 440 litre bir bagajımız var. Burada da AC olarak şarj edebileceğiniz şarj kablosu da içinden çıkıyor. Derinlik olarak derin, genişlik olarak biraz düşük ama arka koltuklar tamamen yatıyor. 60'a 40 şeklinde yatıyor ve yattığı zaman çok daha büyük bir alan sizi karşılıyor. Şu haliyle 440 litre bir bagajımız var. Hadi gelin içeri bakalım. Esprit Alpine paketini aldığınız zaman hemen sizi bakın şurada kapı eşiklerinde Alpine yazısı karşılıyor. Şöyle emniyet kemerlerini de göstereyim. Mavi dikiş emniyet kemerleri, koltuklarda Alpine kabartmaları ve tabii ki yarı deri, yarı kumaş koltuklar ve koltuklarda da mavi dikiş iplikleri ve şurada da Fransız bayrakları hemen sizi karşılıyor. Otomobilin iç trimi de şu şekilde mavi alüminyum olarak geliyor Esprit Alpine paketinde. Şöyle içeri girdiğimizde hemen şurada karşımızda 12 inçlik dikey bir multimedya ekranı bizi karşılıyor ve sürücü odaklı. 3 kollu bir deri direksiyon, ayrıca altı kesik, üstü kesik ve yanları kesik. Cruise kontrol tuşları ve yol bilgisayarını kontrol edebileceğiniz tuşlar ve tabii ki multisense tuşumuz da burada bizi karşılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ön göğüs tamamen sürücü odaklı. Şu 12 inç multimedya ekranı, dikey multimedya ekranı dijital ekranla aslında bir bütün şeklinde bizi karşılıyor. Şurada kablosuz telefonu şarj etme imkanı sunan bir bölüm var. Şurada da aynı şekilde telefonunuzu veya arabanın anahtarını koyabileceğiniz bir bölüm var. Şöyle baktığımızda ön göğüsümüz aslında çok sade ve sürücü odaklı bir ön göğüs. Hemen ön tarafta bulunan saklama alanlarından da bahsedeyim. Bakın şurada bir saklama alanımız var ve altı kaydırmaz. Burada hemen iki tane bardaklığımız var ve şurada da çok büyük bir kol dayamamız var. Bunu açtığımızda da içinde yine çok derin bir kol dayama karşımıza çıkıyor. Kapı içleri de aynı şekilde büyük ve geniş ve ayrıca akustiği sağlaması için de yumuşak bir kumaşla kaplanmış içler. Ön taraf bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle hemen tavan yüksekliğinden bahsedeyim. Bakın boyum 1.85 ve şu kadar bir tavan yüksekliğimiz var arkada. Rahatsız etmiyor, kafam tavana değmiyor. Kol dayamamız yok. Sağ tarafta herhangi bir kol dayama yok. Şöyle diz mesafesinden de biraz bahsedeyim. Diz mesafesi de şu anda koltuk benim istediğim şekilde ayarlı ve şurada bir bu kadar diz mesafemiz var. Diz mesafesi gayet iyi. Herhangi bir şaft tünelimiz olmadığı için burası dümdüz. Havalandırma menfezlerimiz var. Şurada iki tane bu tarafta telefon koyma veya bir şey koymak için cep. Şurada bir cebimiz. Aynı şekilde burada da bir cep ve şurada da bir cebimiz var. Kapı içlerinde de yine önde olduğu gibi ufak bir kapı içi saklama alanımız var. Arkası da bu şekilde, size şöyle göstereyim.
Ama ben tavan yüksekliğinin biraz daha yüksek olmasını isterdim otomobil içinde otururken. Bu arada koltuklardan da bahsedeyim. Şu ön yolcu ve sürücü koltuğu elektrikli, hafızalı ayarlanabilir şekilde ve ayrıca ısıtmalı ikisi de. Ve tabii ki bu otomobilde yine en dolu paketi olduğu için direksiyon ısıtması da bu otomobilde mevcut. Yani iki koltuk hafızalı, elektrikli ve masajlı, ayrıca bu direksiyonumuz da ısıtmalı. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Sürüşümüze geçiyoruz ve ondan sonra 0-100 yapacağız ve sürüşümüzü de bitirmiş olacağız. Hadi sürüşe geçelim. Evet, yılın ilk test sürüşünden merhaba herkese. 2026 yılının ilk test sürüşüne başlıyoruz resmi olarak. 2025 yılı rekor satışla, otomobil satışlarıyla kapandı. Ve Renault ekibini buradan kutlamak istiyorum. 2025 yılında en çok satan otomobil markası olarak ödüle layık görüldü. Daha doğrusu zaten birinci oldu. Tabii ki her zaman yaptığımız gibi klasik incelememiz nedir? Görüş açılarımız. Otomobilin görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Yan aynalarımız gayet büyük. Yani bu otomobil, bu segmentteki bu otomobil için bu aynalar neredeyse SUV aynası diyebilirim. Hatta yani o kadar büyükler ki yani kör nokta asla yok yan aynalarda. Dikiz aynam biraz enteresan arkadaşlar. Dikiz aynası ayrıca dijital. Şöyle yaptığım zaman arka kamerayı direkt buradan izleyebiliyorum. Veya böyle yaptığım zaman da normal ayna oluyor. Ya bu bana biraz, açıkçası söyleyeyim, biraz kalitesiz geldi. Çok kaliteli gelmedi. Sanki sonradan takılmış bir ayna gibi geldi. Ama iş görüyor mu? Tabii ki görüyor. Çünkü çok güzel bir görüş açısı var. Arka cam biraz küçük. Özellikle kafalıklar eğer kalkıksa görüş açınız biraz düşük olabiliyor. Ön cam ne büyük ne küçük ama yani bu otomobile göre biraz küçük kalmış. Ön konsola geldiğim zaman sürücü odaklı bir otomobil. Yani ondan net bir şekilde bahsedebilirim. Çünkü şu görmüş olduğunuz multimedya ekranı, dijital ekran, işte buradaki klima tuşları tamamen bana dönük. Bu da tabii ki daha sürücü odaklı bir otomobil olduğunu hissettiriyor. Bu bölümü beğendim açıkçası. Gayet güzel. Ön göğüs sade, şık, çok fazla ayrıntıya yer verilmemiş veya girintisi çıkıntısı çok fazla yok. Her yere çok rahat ulaşabiliyorum. Tuş takımlarıma da çok rahat ulaşabiliyorum. Havalandırma menfezlerim biraz enteresan, şuradaki menfezler. Bu sadece yukarı aşağı ve sağa sola yaparken şuradaki aşağıdaki tuş da açma kapamayı yarıyor. Renault biliyorsunuz artık kola aldı bu vites seçicisini. Ancak burada şöyle bir ergonomi problemi var. İlk oturduğum zaman vitesi seçmek yerine silecekleri çalıştırdım. Bunu büyük ihtimal bu otomobili veya böyle bir otomobil kullanan herkes yaşamıştır. Renault buradaki kolu bence buraya taşıması gerektiğini düşündüm bir anda oturur oturmaz. Buranın daha sade olması daha güzel olurdu. Şurada biliyorsunuz her Renault'da ses açma kapama bölümü tuşu oluyor. Bu da artık bence buradan kaldırılması gereken bir tuş olarak benim yorumlarım arasına girebilir. Bunu yine direksiyona alabilirler. Direksiyondan bahsedersem, direksiyon aslında dikdörtgen bir formu var. Altı kesik, üstü kesik, yanları kesik. Ama hissiyatı gayet iyi. Çok etli değil, çok da ince değil. Olması tam böyle ideal yapılmış bu direksiyon. Direksiyonun alt tarafı, daha doğrusu kullandığımız tabii ki Esprit Alpine paketi olduğu için direksiyonun içinde Fransız bayrağının dikiş iplikleri var ve şurası da Alcantara. Hemen direksiyonun arkasında rejeneratif tuşları var. Şuradan kontrol edebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz veya azaltabiliyorsunuz. Multisense tuşumuz, yani sürüş modlarına bağlı olarak ayrıca otomobilin iç aydınlatmasını da değiştiren tuş takımımız da burada. Sağ tarafta yol bilgisayarını kontrol edebileceğimiz bölümler. Sol tarafta da cruise kontrolü, yani hız sabitleyiciyi kontrol edebileceğimiz tuş takımları yer alıyor. Ekranlara gelirsem, ekranların görüşü gayet net. Yani hiçbir yer kör noktada kalmıyor. Kısaca her şey gayet okunur, ulaşılabilir. Kafanızda herhangi bir soru işareti olmadan çok rahat otomobilin tüm verilerine ulaşabiliyorsunuz. Orta ekranımız Esprit Alpine paketinde tabii Tekno paketine göre biraz daha farklı. Dikey 12 inçlik bir multimedya ekranımız var ve Google'la entegre. Ve bu aslında birleşik bir ekran. Şu gösterge paneliyle burası bir birleşik ekran. O yüzden de çok güzel, şık duruyor. Bu dikey ekran kullanımı da çok rahat. Yani hızı da çok iyi. Şöyle göstereyim size. Menüler arası geçiş hızı da gayet iyi, okunaklı. Şurada klima tuşlarımız var. Zaten onu iç mekan incelemesinde de göstermiştim. Yani çok rahat her yere ulaşabiliyorum. Otomobilin üstünde 20 inç jant olmasına rağmen sürüşü gayet konforlu. Yani darbe emişleri olsun, işte kasislerden geçişteki hissiyatı olsun. Bence gayet konforlu olmuş.
Bunu da beğendim. Beğendiğim noktalardan bir tanesi. Direksiyonumuz tabii ki 20 inç jantlar olması sebebiyle de direkt çalışıyor. Yani çok hissiyatlı bir direksiyonumuz var. Bu otomobile göre baktığınız zaman bu kadar hissiyatlı bir direksiyon açıkçası ben beklemezdim ama Renault Megane'da bunu başarmış. Koltukların konforu çok güzel. Özellikle yan destekleri, bel desteği, minder kısmı gayet yumuşak. Konforla sportif görünüşü ve sürüşü birleştirebilmiş. Her şey tam kıvamında. Yani ne çok sportif ne çok yumuşak. Yani her şey böyle tam kıvamında olmuş. O dengede, terazide olmuş hissiyatı var otomobilde. Bu arada üstünde otomobilin şu anda kış lastikleri olmasına rağmen yol sesi çok yüksek değil. Yani çok bir uğultu veya işte yuvarlanma sesi kabine gelmiyor. Tabii ki yüksek süratlerde biraz rüzgar sesi olabiliyor ama aşırı değil. Yani yine dediğim gibi Megane E-Tech'te mühendisler onu tam böyle dengeye oturtmuşlar. Tabii ki otomobilde sürüş modlarımız var. Ben şu anda Eco modda kullanıyorum ve bu tabii ki şu anda otomobilin en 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 düşük modu. Hem gaz tepkisi hem işte direksiyon tepkisi, her şey şu anda düşükte. Ben bunu spora aldığım zaman otomobilin gaz tepkisi de şöyle göstereyim, anında değişiyor ve biraz daha direksiyon sertleşiyor. Yani bu spor moda geçtiğiniz zaman o 220 beygirlik gücü ve 300 Nm'lik torku anında tabii ki alabiliyorsunuz. Şöyle spor modda biraz gazlayalım. Yüksek süratte tabii ki A sütunlarından biraz rüzgar sesi alıyor. Motorundan bahsedeyim. 220 beygir güç üreten ve 300 Nm tork üreten bir elektrikli tek motorumuz var. Tek önde bir motorumuz var. 60 kWh saatlik bir bataryamız var. 11 kW AC, 130 kW da DC olarak hızlı şarj imkanı sunuyor. Şarj portumuz da hemen sağ çamurluğun üstünde. Şarj portunun yerinin orada olması ben her zaman yani garipsemişimdir. Çok fazla çünkü hasara açık bölgelerden bir tanesi o bölgeler.
O yüzden ben sağ arka veya sol arkada olmasını her zaman tercih ederim. Ön tampon veya bu bölgelerde olmasını pek tercih etmiyorum. Yani o biraz şehir içinde problem olabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, şehir içi için gayet tip top bir otomobil. Yani nedir? Çok rahat her yere park edebileceğiniz, şehir içinde çok rahat edebileceğiniz, otomobilin iç hacminin genişliği de tam bir şehirli otomobil. Otomobilde 19 tane de sürüş destek sistemi var. İşte şerit takip sisteminden kör nokta algılayıcıya kadar her şey var otomobilde. Yani birçok şey standart otomobilde zaten. O yüzden de güvenli bir otomobil. Tüketimine gelirsem şu anda fabrika verisi 15-15.2 kWh saat 100 kilometrede bir veri veriyor. Ben otomobili şu anda 16.9, bazen 15.7'ye kadar kullanabildim. Eco modda kullanıyorum, spor modda kullanıyorum. Test ettiğim için tabii ki bu biraz daha yüksekte kalabiliyor ama fabrika verisi 15, 15.2 civarlarında bir veri var. Yani 15 kWh saat 100 kilometrede bir tüketim verisi var. Biliyorsunuz Megane E-Tech'ler ilk geldiğinde ülkemize ısı pompasız gelmişti ve çok eleştirilmişti ve biraz da geç gelmişti bu otomobil Türkiye'ye. Şimdi artık ısı pompalı geliyor. Kullandığım otomobilde de ısı pompası var. Menzile gelirsem WLTP verilerine göre 468 kilometreye kadar bir menzil vaat ediyor otomobil ama benim tahminimce bu otomobil şehir içinde 400-420 kilometre anca yapabilir gibi bir şu anda veri alabiliyorum. 0-100 hızlanması ise 7.4 saniye diyor. Şimdi de 0-100 hızlanmasını deneyelim bakalım 7.4 saniye çıkartabilecek miyiz? Hadi bakalım 0-100'e. Megane E-Tech 0-100 testi. Evet, yılın ilk test sürüşünün sonuna geldik arkadaşlar. 2026 yılında size çok daha güzel, çok daha fazla bir otomobil tanıtmak istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.